Yumurta dondurmasının sonrasında 35'li 40'lı yaşlarda bir bayan yumurtasını donduruyor. Diyor ki 40-45'li yaşlarda ben artık çocuk sahibi olmak istiyorum. Ondan sonra tüp bebek mi devreye giriyor?
Evet.
Nasıl ilerliyor orada sistem?
Şimdi yumurta dondurma çok güzel bir teknoloji. Yaklaşık 8-10 senedir aktif olarak uyguladığımız bir şey. Gitgide de yayılıyor. İnsanlar bilinçlendikçe bunu kullanıyorlar. Yumurta dondurma genelde mevzuatın izin verdiği hastalara yapabiliyoruz. İşte ailede erken menopoz hikayesi olan, yumurtalık rezervi düşük olan kadınlarda veya işte çift taraflı yumurtalık cerrahisi geçirecekler, kanser tedavisi görecek hastalar, bunlar yumurtalık rezervinin azalması açısından risk grubundaki hastalar ve yumurta dondurabiliyorlar. Yumurta dondurmanın güzel tarafı şu: hasta geldi 30 yaşında, bize yumurtalarını verdi. 30 yaş kalitesinde 10-15 tane yumurtasını dondurduk. Bu kadın 2 sene sonra ya da kemoterapi sonrası menopoza girdiğinde bu kadının tek bebek şansı bu elimizdeki sakladığımız yumurtalar oluyor. Güzel tarafı zamanında durdurmuş gibi oluyoruz. Yani 30 yaş kalitesinde o yumurtalar biz 38 yaşında da kullansak kalıyor. Bu anlamda da hastaya bir bebek şansı vermek için çok önemli, çok güzel teknolojiler.